Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte AliExpress-den nasıl alışveriş yapılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar tabii ki de Google'ımızı yani tarayıcımızı arkadaşlar açıyoruz. Sizde Yandex'te olabilir. Şimdi ben Google'dan alışveriş yapacağım. Ben VR Box arıyorum. Ve size de bir video çekeyim. VR Box alırken dedim arkadaşlar. Sonra VR Box'un açılımı da falan da gelecek. Neyse hemen Alibaba, Akibaba yazıyorum bu arada. Ali Baba direkt Express gelecektir. AliBabaExpress. Burada arkadaşlar Online Shopping for Electronic Fashion var. Ve Shop Online Save Big var arkadaşlar. Bu sizin tercihinize bağlı arkadaşlar. Elektronik bir şey mi alıyorsunuz yoksa böyle elektronik işte başka şey mi alıyorsunuz? Artık elektron olmayan şeyler ama alıyorsunuz arkadaşlar. O size bağlı. Neyse. Ben de şu an sepette arkadaşlar bu. Bu sepette şimdi bunu alacağım. Ama öncelikle size videoda göstereceğim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ben sanal gerçeklik arkadaşlar almak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar sanal gerçeklik yazdım. Sanal gerçekliğin kendi adına baktım. Bu VR istediğimiz arkadaşlar sanal gerçeklik arkadaşlar buradan seçiyoruz. Burada VR Box'un işte adını, soyadını falan buraya sonra gelip yazıyoruz. Ben kısaca VR Box yazıyorum. Burada VR Box falan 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 diye geliyor. Mesela bununki arkadaşlar Xiaomi VR kutusu orijinalmiş bu arada. Kaç lira mesela bu? Bu 50 TL civarında bir fiyatı var. Şimdi bizimki arkadaşlar, yani buradan arkadaşlar istediğiniz minimum fiyatı ve fiyatı seçebilirsiniz arkadaşlar. Tutalım ki ben 40 ve 50 arasında VR gözlükler arkadaşlar arıyorum. Buradan sonra ücretsiz sevkiyat. Bunlar arkadaşlar ben seçiyorum. Bunlar orijinallik arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar ikisini yaptığınızda orijinallik tabii ki de daha da artıyor. Özellikle de bunu arkadaşlar. Bir de bir parça arkadaşlar sadece var. Yani buradan bir parça, sadece bir parça bir şey alacağım arkadaşlar. Ne sizin hediyenizi istiyorum. Ne ilave bir şey alacağım onun üstünde falan diye bir şey yok yani. O zaman bir parça arkadaşlar siz kendiniz için seçebilirsiniz. Şimdi ben bir parça istemiyorum. Buradan geliyorum. Ben hangisini seçmiştim abi?
Ben bunu bir bulayım arkadaşlar. Ben bir bulayım arkadaşlar. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben buldum. Size geldim yine. Size geldim lan. Sanki misafir olarak geliyormuşum. Neyse abi, konuyu uzattık. Şimdi buradan arkadaşlar şimdi al diyerekten direkt alabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de kredi kartı falan isteyecektir. Sepete ekleyin arkadaşlar. Sepete ekliyorsunuz buradan. Ama buradan Ships from var arkadaşlar. Buna tıkladığınızda direkt sizi buradan bulur. Ben Azerbaycan'dayım burada da. Azerbaycan'dayım. Azerbaycanlı değilim ben. Ama Azerbaycan'da yaşıyorum. Bu doğal bir şey. Azerbaycan arkadaşlar aracılığıyla AliExpress Standard Shopping. Yani kolayca AliExpress'in kendisi Azerbaycan'a arkadaşlar bunu verecekmiş ama siz buradan tamam ki AliExpress istemiyorsunuz. Çin Post, Çin Post mailiyle arkadaşlar, Çin Post'uyla. Çin nasıl desem abi, işte Çin postasıyla bize gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Yani ona daha güveniyorsunuz. Siz bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada ama kaç gün arasında geleceği gösterilir. Bu bayağı da uzunmuş ha. Ben bunu buradan mı alsam lan yoksa? Neyse, o düşündürür şimdi. Ama arkadaşlar bunlar bir de daha güvenilir şeyler var arkadaşlar. FedEx var. İşte daha bunlar güvenilir, bayağı bir güvenilir ve çok kolay, çok işte az bir zaman içerisinde size getirilir arkadaşlar. Burada zaten günleri yazıyor ama bayağı bir para istiyor. 205 dolar. Neredeyse 600 liranın üstü bir fiyat arkadaşlar. Bu bayağı bir 650 liralık bir şey yani bu. Ama abi Verabox'tan pahalı yani. Ne yapıyorsunuz oğlum öyle şey. Neyse, AliExpress standartı arkadaşlar. Shopping'in zaten kendisi güvenilir bir şeydir. Yani çok güvenilir arkadaşlar. Buradan tabi daha güvenilir yapmasını istiyorsanız sonuçta bu bir para yani, parayla oynanılmaz. Buradan adresini seçebiliyorsunuz ama daha güvenilir olmasını istiyorsanız arkadaşlar burada satıcı var arkadaşlar. Siz satıcı seçebilirsiniz buradan arkadaşlar. Satıcınızı seçebilirsiniz. Bir de arkadaşlar burada var bir şey var böyle. Burada arkadaşlar sadece bir parça. Bakın arkadaşlar bu bir parça olay vardı ya az önce. O bir parça arkadaşlar, bu bir parça. O bir parça, bu bir <laughs> Abi o bir parça var ya, işte böyle bir tane parça gördüğünüz gibi. Ama siz bunu değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben arkadaşlar küçük bir OTG kabloslu ve iki tane de kumandalı gamepad'li aldım arkadaşlar. Alacağım arkadaşlar. Burada da arkadaşlar kutulu var. İçinde kutulu olsun mu?
Bir de arkadaşlar sadece Gamepad'i var. Gamepad'ini kendiniz alıyorsunuz. Toplam fiyat 5 dolar. Gamepad'i arkadaşlar sadece aldığınızda çok öyle 15 liraya 16-17 liraya kalktı şu an. 17 liraya kalktı. Yani bu pahalı oluyor. 18 diğer satıcılardan 18 lira 25 kuruş alabiliyormuşsunuz bunu. Bu daha iyi bir fırsat, yani fırsat veriyor AliExpress size. Ama siz buradan da kutu falan da seçerekten alabiliyorsunuz. Ben bu toplam fiyatı bu kadar yaptım. Yani 50 TL. Bu da 25 TL geliyor. Bu da 25 TL. Yo yo yo. Ha, 25 TL'ye geliyor arkadaşlar. Azeyn var arkadaşlar. İşte bizde TL ya, burada da Azeyn geçiyor. Bir Azeyn de bu 25 Azeyn gibisinden bir civarında. Tam yarısı arkadaşlar. Azeyn TL ile kıyasla arkadaşlar 1.98 fiyatında şu an. Bakamayacağım arkadaşlar. Ben 1.98 diye hatırlıyorum. Dün girdiğimde ya 1.99'du. O sık sık değişiyor arkadaşlar. Her gün her saat değişiyor. Neyse. Buradan arkadaşlar ödemeni seçebilirsiniz. Buradan tabii ki de. Hayır, ödemeni seçmiyorsunuz. Burada arkadaşlar ödemeni ne ile yapabileceğinizi arkadaşlar gösteriyor. Siz herhalde ya Visa ya da ki Mastercard, işte abi Visa veya Mastercard isterseniz herhalde veya Yandex'in kartını arkadaşlar. Bu güvenilir kartlar, her meşhur kartlar arkadaşlar tabii ki de. Yani bu arada hastayım arkadaşlar, özür dilerim. Neyse. Hasta hasta değilim, çaktırmayın. Neyse, burada daha fazla nereye gitmiştim öyle söyleyeyim. Onu bu da arkadaşlar şimdi 25 AZN yaptı ya. Yani iyi. Şimdi siz arkadaşlar tabii ki de kendi satınızı seçerekten arkadaşlar daha güvenli bir şey yapabilirsiniz. Onun için de arkadaşlar işte AliExpress'in bağlı arkadaşlar kanallar var. Birkaç kanal var arkadaşlar. Basit kanallar. AliExpress tanıyorsanız mutlaka biliyorsunuzdur o kanalları. Zaten onların aşağısında siz rahatça arkadaşlar bir sürü satıcı bulabilirsiniz. Umarım lafımı anlamışsınızdır. Ha, burada arkadaşlar bir tane de kupon varmış. 6 lira. 6 lira yani 3 azeyn. Abi ben de dolar TL TL'de azeyn'de çevirmekten sıkıldım ha. Burada arkadaşlar şey yapıyormuş. Kupon falan da var arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? 6 TL kârdasınız ha. Paket ağırlığı da var. Oo, çok güzel. Buradan bakayım.
Şey var arkadaşlar, bonus var. 40 şeylik dolarlık siparişi 3 dolarlık bir işte şey veriyormuşlar. Bonus veriyormuşlar arkadaşlar. Burada biz 14 şeylik veriyor yapıyoruz arkadaşlar. Bu verilmiler mi lan? Verilmiler mi? Neyse arkadaşlar. İsterseniz videomuzu burada kapatalım. İyi günler, iyi oyunlar.